Herkese merhabalar. Ben Suat Eriş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gümüşdere Uyuz Çermiği'ne geldim. Sivas il merkezine kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan Gümüşdere köyü içerisindeki Uyuz Gölü, başta uyuz olmak üzere sedef ve egzema gibi birçok hastalığa şifa kaynağı oluyordu. Kuraklık, dünyada olduğu gibi ülkemizde de en zararlı ve en az anlaşılan doğal afetlerden biridir. Azalan yağış ve yeraltı sularının çekilmesi sonucunda Uyuz Çermiği de tamamen kurumuş durumda. Daha önceki yıllarda bolca ziyaretçi akınına uğruyordu. İnsanların yanı sıra hayvanların deri hastalıklarına da şifa olduğu biliniyordu. Bugün gelinen nokta itibariyle kuraklık, fiziksel ve doğal çevre, kent yaşamı, kalkınma ve ekonomi, teknoloji, tarım ve gıda, temiz su ve sağlık olmak üzere hayatımızın her aşamasını etkileyeceği bilinmekte. Kuraklığın oluşmaması için çeşitli önlemler alabiliriz. Örneğin doğal çevre, yeşil alanlar ve ormanlık alanlar korunmalı. Boş arazilerde ağaçlandırma yapılmalı. Sulama ve endüstri sektörlerinde su tasarrufu için yenilikçi yöntemler ve cihazlar kullanılmalı. Kuraklığın şiddetine göre su kaynakları yönetim planları ortaya koyulmalı. Kuraklık dikkatle izlenmeli ve alınan tedbirler takip edilmeli. Geleceğimiz için doğaya, topraklarımıza ve çevreye ihtimam göstermeliyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.